Arkadaşlar selam herkese. Bugün abi çok çok güzel pack'te thebridge ve bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Biraz daha açıkçası ortaya karışık bir video olacak bugün. Craftrise'deyiz. thebridge girdim bakalım. Umarım güzel oynur. Ben serisinden oynayalım bakalım. Ne haber kanka? Hop. Olma koyayı atmasın.
F C.
Atladım kafasına. Vurduk yandan. Düş bakayım. Düştün mü? Çok güzel. Atladım bura. Arkadaşlar bugün konumuz başlıktan gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün gerçekten çok çok tatlı bir texturepack'le oynuyoruz. Bakayım şuna yandan. Nasıl çıkıyor lan? Lan ben gittim sana, haberin olsun. Böyle gözüküyor. Lan oğlum bekle. Bekle tamam evet. Bekle. Oo sakin bro. Sakin canım. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar e, peki yorumlar kısmına indirebilirsiniz. Tamam ben kanka şöyle atayım ben sana seri bir şekilde. Biraz kötü oynayabilirim, kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. E, bayağıdır girmiyorum çünkü oyuna. At bakayım aşağı, çok güzel. Arkadaşlar videonun başına böyle bir elde thebridge gireceğim. Ondan sonra bedwars gireceğiz. Sizlere peki göstereceğim tamamen. Bana kalırsa pek bayağı hoş, çok tatlı pek açıkçası. Çok hoşuma gitti pek, hani bayağı tatlı. Ne yapıyorsun kanka? Ya hiç çekiyorsun ha? Amına ben de vururum ki. <laughs> Atın kafana. Hop yapma işte onu. Kendine cici bak. Gel bakayım. Ben serisine gideceğim. İşte lan şimdi ben. Ben daha kaldı, onları da atalım seri bir şekilde. Kankama. Ne haber oğlum? Ne haber canım? Hop. İki tane attık. Hop. Attık hemen. Serisinden. Zınk. Adam nerede lan? Aa, lan buradaymış. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Manyak ya.
Klik klik bum ne yapan be yarrak.
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar Bedwars'tan geldim. Arkadaşlar ilk partta dediğim gibi oyunu ilk başta yandaki takımı eleyip sonra ortaya gidip sizlere elmas setleri, itemleri göstereceğim. Gerçekten pek bayağı güzel. Hem erkek hem kızın kullanabileceği bir texturepack olduğu için bence bayağı hoş olmuş. Ve ben niye düşüyorum? Ananın amın. Yandaki takımı eleyip gösterecektim dediğim gibi. Ben serisine yardırmak istiyorum bu arada. Şöyle yardıralım. Bu arada bugün gerçekten bir türlü arkadaşlar oyunu ısınamadım. Bayağıdır girmediğim için iyi oynayamıyoruz ama bakalım ısınacağız abi. Şöyle atlayayım kafana kanka. Uçtum, uç, uçmuşsundur herhalde sen. Uçmadım ama. Ama artık uçmuşsundur. Şimdi ben sana güzel bir atalım. Nereye getireyim seni? Hadi bakalım. Bak ama bak. Bu itlerle kanka atarız direkt. Atmam lazım. Bak arkadaşım. Çok güzel. Evet bu arkadaşım öldürdüm arkadaşlar. Şimdi hemen seri bir şekilde ortaya gideceğim. Ve sizlere itemleri göstereceğim. Dediğim gibi arkadaşlar pack'in iki yorumlar kısmında olacak. Oradan indirebilirsiniz. Hemen şöyle gidiyorum ortaya. Elması gösterelim bu şekilde elmas. Gerçekten güzel bence. Elmas hoşuma gitti benim. Bu arada pack'in partikülleri var arkadaşlar. Ben de sadece partiküller kapalı. Onları da belki gösteririm. Partikülleri açtım. Ben normalde partikül sevmem. Hani V S atarken vesaire ama şöyle göstereyim, hemen zümrüt alacağım. Adam gelmiş burada ortaya. Bizden başka bir ortaya gelmiş. Beni görmedi galiba. Arkasına vuracağım. Kanka arkana bakmaya ne dersin? Oğlum arkaya bakar mısın? Arkaya bakar mısın dostum? Beni görmüş galiba, takmıyor. Ha blok koydun. İki blok. Oğlum iki blok tacılar mı yarayacak lan? Biraz daha giriyorum, yapacak bir şey yok. Gel bakalım. Kaçman lazım buraya. Niye kaçıyorsun ki?
Yapayım, kanka yapayım gel bakayım. Hop. Çok güzel. Hop. Bu arkadaşımı öldürdüm. Arkadaşlar topladık ortaya. Şimdi seri bir şekilde base'ime gideceğim. Hemen en setimi alacağım. Orada partikları da gördünüz. Bence gayet güzel ve hoş. Arkadaşlar texture pack'in öyle çok amşam bir şey yok. Hani abartısı yok. Ben şöyle göstereyim. Hem diamond setimizi alayım. Diamond kılıç alacağım göstermem amaçlı ve hem de pearl almak istiyorum. Ender pearl ama bizim loot daha lazım. O zaman şeye basalım. Biraz bundan basalım. Çünkü ben biraz bundan. Biraz daha basmak istiyorum. Hemen arkadaşlar şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten güzel pack. Şöyle göstereyim. Kılıçlar falan gerçekten çok hoş. Hani ben ilk başta aslında şey sanmıştım. Böyle piksel texture pack'ler oluyor arkadaşlar. Onlardan sanmıştım fakat o değilmiş. O yüzden o beni bayağı bir mutlu etti açıkçası. Şeymiş, biraz daha büyükmüş yani kılıçlar. Çok hoşuma gitti ve biraz böyle yamuk gibi, hani eğrik bir kılıç. O da biraz farklı bir tasarım olmuş. Benim gerçekten çok çok hoşuma gitti arkadaşlar. Pack hakkında fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi yorumlarda da pack'i indirebilirsiniz. Evet, biz bu arada sarıda kaldık. Hemen sarıya gidip hemen elemek istiyorum abi. Serisinden gidelim. Normalde harbiden ortaya gitmem. Pack için ortaya gitti anasını satayım. Arkadaşım Beyza orada. Ben serisinden gitmek istiyorum. Geldim kanka Beyza'na. Seri bir şekilde geliyorum. Seni hemen bedeni yok edeceğim. Ham yapacağım senin bedeni. Ham. Sağ. Bu arada gerçekten pack'in kırma efekti de güzel. Ben bayağı hoşuma gitti. Adamı yeni bir öğrenirim. Seri bir şekilde adamı öldürelim. Umarım böyle çok uzakta falan değildir abi. İnşallah böyle yakınımda falandır. Büyük ihtimalle şu an bizim base'imizi kırmaya falan mı gitti acaba? Benim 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 bedimi kırmaya falan mı gitti acaba? Ha, orada değilmiş lan. İyi. Beklediğim yerden geldi. No problem olabilir. O ortaya gitmiş adam. Normal yani. Beklenecek yer ama kanka sen ne yapıyorsun orada bakayım? Usta sen oradan bin bakayım aşağı. Oha manyak, ne oluyor lan? Aa deli. Sen ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın kardeşim? Arkadaşlar videom bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Ha, bu arada şunu söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Bundan sonra videonun başında şöyle küçük böyle bir hani Bedwars dışında başka bir oyun oynamayı düşünüyorum. Hani böyle nasıl diyeyim? İşte böyle küçük bir yer, hani thebridge olur, işte ne bileyim Survival Games olur, Skywars olur vesaire falan. Hani videonun içeriği yine Bedwars olacak fakat hani bir part böyle küçük böyle kısa bir part, zaten ben genelde hani V S attığım yerlere koyacağım. Eğer öyle yapmamı isterseniz yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.